Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böğürtlen reçeli tarifiyle sizlerleyim. Kahvaltılarımızı süsleyen, tatlılarımızın üzerinde süsleme yapabileceğimiz bu güzel böğürtlen reçelimizi nasıl yaptığımı buyurun izleyelim. Böğürtlenlerimi Trabzon bahçemizden toplamıştım. Derin dondurucumda muhafaza ediyordum. Şimdi tencereme yarım kilogram kadar böğürtlenimi ekledim. Üzerine toz şeker ekleyeceğim. 3 su bardağı toz şeker yeterli. Ben birazcık sulu kıvam istediğim için toz şekerini fazla ekleyeceğim. Siz tabii ki eğer daha koyu istiyorsanız az sulu daha az ekleyebilirsiniz toz şekerini. 3. su bardağı toz şekerimi de ekliyorum. Hiç su eklemeden bu şekilde toz şekeriyle beraber geceden kapağını da kapatacağım ve dinlenmeye kenara bırakacağım. Ertesi gün ocağıma alıp pişirmeye başlayacağım reçelimi. Bir gece şekerle beklettiğim reçelim gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam almış arkadaşlar. Şekeri de erimiş. Ve şimdi suyumu ekleyeceğim. Ben yaklaşık 4 su bardağı kadar su ekleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ben reçeli birazcık sulu seviyorum. Böğürtlen reçeli de çok kıvam aldığı için birazcık koyu oluyor. O sebeple 4 su bardağı su ekleyeceğim. Siz de benim gibi eğer koyu seviyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Az sulu seviyorum diyorsanız 3 su bardağı su ekleyebilirsiniz. Çok az böğürtlenlere zarar gelmeyecek kadar karıştırıyorum. Orta göz ocakta kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Reçelim az olduğu için orta göz ocakta pişireceğim. Çok olsaydı büyük göz ocakta pişirirdim. Büyük göz ocakta pişirseydim arkadaşlar çok çabuk kıvam alırdı. O yüzden orta göz ocakta pişiriyorum. Çoksa büyük göz ocakta pişirebilirsiniz. Benim gibi az reçel yapacaksanız orta göz ocakta pişirirseniz daha yavaş ve daha güzel kıvamlı olur. Reçelim kaynayalı yaklaşık 15 dakika oldu. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı bile. Böğürtlen reçeli normal reçellere göre çok çabuk kıvam alır. Yaklaşık yarım saat 35 dakikada reçelim oluşacak gibi arkadaşlar. O yüzden başından ayrılmadan reçelim kıvam alana kadar bekliyorum. Reçelim yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Kaşıkla bu şekilde damla damlatarak kontrolünü yapıyorum. Eğer damlalarımız yavaş yavaş artık akmaya başlıyorsa reçelimiz kıvam almaya başlamış demektir. Limon tuzunu ekleyeceğim. 2 parça limon tuzu ekleyeceğim arkadaşlar. Sonrasında 5-10 dakika daha kaynatıp reçelimin altını kapatacağım.
Limon suyu da damlatabilirsiniz. Ben sadece limon tuzu kullanacağım. Evet, 2 parça limon tuzu ekliyorum. Reçelim az olduğu için. Biraz karıştırdıktan sonra bu şekilde de 10 dakika kaynatıp kısık ateşte reçelimin altını kapatacağım. Limon tuzunu ekledikten sonra kısık ateşte reçelinizi pişirirseniz daha güzel kıvam alır. Evet arkadaşlar, ben limon tuzunu ekledikten 10 dakika kaynattım kısık ateşte ve reçelim oldu. Ocağımın altını kapatıyorum. Kıvamını kontrol ederek bu işlemi yaparsanız daha güzel kıvamlı bir reçel olmuş olur. Evet, benim reçelimin kıvamı bu şekilde oldu. Tabii ki siz hangi kıvamda seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Böğürtlen reçeli çok çabuk olan bir reçeldir. Şimdi hemen ekmeğin üzerinde reçelimi sürüp sizlere göstermek istiyorum. Kahvaltılarda, bazen tatlı süslemelerinde de çok severek kullandığım bu reçeli umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.